Bekliyoruz. Tahtımın varisi hashtag'i üzerinden arkadaşlar herhangi başka bir hashtag'e ya da herhangi birimizin kişisel e, Twitter hesaplarına attığınız yanıtları maalesef görmüyoruz. Attığınız mesajları da aynı şekilde görmüyoruz. Bunu da ileteyim. Bu şekilde hani yanıtının ulaşmadığını düşünen arkadaşlarımız varsa bunu da buradan söylemiş olalım. Bakalım başka arkadaşlarımızdan sistem gereksinimlerini sormuşlar. Sistem gereksinimlerini zaten
Bu biraz uzun bir konu aslında ama ortalama bir bilgisayarla e, Kara Taht'ı rahatlıkla oynayabilirler bence. Sadece e, oyun açıldıktan sonra dört gigabayt kadar bir alana ihtiyaç duyacaklar. Onu unutmasınlar. Onun dışında gayet rahatlıkla indirip kurabilir ve oynayabilirler.
harika. Yani aslında Kara Taht'ın grafik kalitesi ve ses kalitesi çok çok yüksek. Çok güzel olmasına rağmen çok oldukça küçük bir e,
Herhangi birimizin kişisel e, Twitter
Alana sahip.
alana sahip. Aynen dört gigabayt çok büyük değil.
bir nokta iki gigabayt e, download
Download boyutu.
Hı hı.
dosyası e, dört gigabayt alana ihtiyaçları olacak.
Çok güzel. Evet. Yani rahatlıkla oynayabilirsiniz. Çok fazla yormadan, zorlamadan. Bakalım arkadaşlarımızdan evet doğru cevaplar gelmeye hala devam ediyor. Peki sorular da geliyor mu? Ee, sadece doğru cevap görüyorum şu anda arkadaşlarımız. <laughs> Evet. Diğer online oyunlardaki gibi düşman krallıklar var mı? Emre Yazgan sormuş.
Tek bir tane krallık var zaten. İki tane taraf var. Bu taraflardan birini seçecekler. Zaten e, bir hayli düşmanlar herhalde.
Evet, Kızıl Kalkan ve Mavi.
Pek öyle gözükmüyor ama hikayeye göre bayağı çekişmeli geçecek.
Zaten kendileri yeterince düşmanlar yani.
Aynen.
Bir de düşman krallıklarla uğraşmayalım diye.
Evet, tek bir Akkad krallığımız var. Bu krallığın içinde zaten epey bir çekişme yaşayacaklar.
Evet, Akkad da yeterince kendi içinde düşmanlık sahibi bir krallıkmış. Evet, bakalım bir arkadaşımız da demiş ki Kara Taht cevap bininci olmasam da bir poşet falan yollarsanız çok sevinirim demiş. Arkadaşımız bir poşet istemiş bizden.
Evet, yollayalım. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok alçak gönüllü bir arkadaşımız.
Evet.
Evet. Çok fazla sistem istiyor mu diye soran arkadaşlarımız var. Biraz önce zaten PlanFairy bahsetti. Ancak bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz de yine biraz önce PlanFairy'nin vermiş olduğu web sitesine
joygame nokta com bölü kara tire taht.
çok teşekkür ediyorum ve lafı geri alıyorum. Bu web sitesine girerek de kurulum kılavuzundan, kurulum rehberinden zaten detaylı olarak bilgileri edinebilirsiniz. Arkadaşlar çok kısa bir zaman kaldı. Acaba artık kulaklığı verecek miyiz?
Evet.
Kulaklığı vermeye hazır mıyız? Biz de sizler gibi heyecanla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Strong Union loncasına da ayrıca selam gönderiyoruz. Serkan Erdoğan yayını açamamış ama ben yine de selam gönderdim. Evet, cevaplarımız da gelmiş. Sanırım hala yayınla ilgili bir sorun da yaşıyor olabiliriz bu arada. Öyle de dönüşler var.
Artık bilmiyorum.
Sorun yok diyorlar ama.
Evet, reji sorunumuz yok diyor.
Evet. Harika. Talha Çelik ayrıca kendisi de e, bütün klanına selam söylüyormuş. Bunu da buradan aktarmış olduk. Yine doğru cevaplar gelmiş. Erkan Kılkaya, ablalar abiler sizi çok seviyorum demiş.
Biz de sizleri çok seviyoruz.
Biz de sizleri çok seviyoruz. Evet. Diğer karakterlerden güçlü olan karakteri sormuştuk. Başka henüz sanırım gördüğüm kadarıyla şu anda yeni sorumuz yok. Evet arkadaşlar, doğru cevabı vermeye devam edin. O zaman bu kulaklığı bir an önce verelim. Soruyu da tekrardan okuyorum. Artık son defa okuyorum.
Kaç dakikamız kaldı bizim? Kaç dakikamız kaldı acaba?
Sadece altı dakikamız kaldı.
Evet, altı dakika sonra Kara Taht'ın kapalı betası sizlerle.
Çok heyecanlı.
Evet, gerçekten çok heyecanlı.
Sadece altı dakika kaldı. Arkadaşlar bugün sadece altı dakika sonra kapalı betasını açacağımız oyunun adı nedir? Tahtımın varisi hashtag ile istediğiniz kadar, istediğiniz kadar cevap verebilirsiniz. Cevaplarınızı bekliyoruz. Artık bu kulaklığı verelim.
Evet.
Ve artık oyunumuzu açalım. Değil mi?
Açalım mı?
Yani açalım, hani artık onu o an şu an için söylemedim tabii.
Evet. Evet, çok heyecanlı.
altı dakika sonra.
Açalım deyince heyecanlandım.
Az daha açıyordu tam
Uyan,
Hemen açıyorum.
arkadaşlar.
uyandım yani böyle.
Resmen açıyordu, ben durdurdum kendisini.
Evet.
Birazcık bir beş dakikamız daha var. Azıcık daha bekliyoruz.
Hazır değil.
Evet, cevaplar gelmeye devam ediyor. Sistem gereksinimleri sorulmaya devam ediyor. Demek ki arkadaşlarımız hani çok heyecanlı, çok sabırsız bir şekilde bekliyorlar. Bakalım tahtın sahibi kim olacak diye etkili bir giriş yapmak istedim.
Kim olacak?
<laughs> Evet, başka. Company klanından yine bir selam var. Ahmet arkadaşımız göndermiş.
Selamlar Company diyelim. Biz de selamımızı gönderelim.
Harika. Bakalım. Zaten artık kapalı ve pardon artık kara tahtla ilgili herhalde çok da yanıtlanmadık soru kalmadı diye düşünüyorum.
Evet, zaten bayağı bir yayın yaptık. Oyuncularımızla bayağı bir buluştuk. Ee, canlı yayınlarla gerçekten bütün sorularına cevap vermeye çalıştık.
Evet. Tabii ki hala aklınızda olan sorular varsa yine dediğim gibi iletmeye de devam edebilirsiniz.
Tabii ki.
Ayrıca çok çok güzel diğer oyunlarımızı da kapsayan çok çok güzel etkinliklerimiz ve kampanyalarımız olduğunu da söylemiştik. İstersen tekrar hatırlatalım tam.
Ee, hızlıca şöyle diyelim. Ee, Goley, Wolf Team, M-Star ve Zombie Rock'tan özel e, hediyeler var oyunumuz içinde. E, oyuncularımız bu oyunların sosyal medya sayfalarını takip ederek bu e, etkinlik detaylarından e, haberdar olabilirler.
Evet, zaten eminim hepinizin çok severek oynadığı oyunlar bunlar.
Oyunlar diyelim.
Güzel, heyecan.
Evet, etkinliklerle dolu, e, heyecanlı bir hafta olacak. E, hem bizim hem oyuncularımız için.
Sadece dört dakika kaldı.
Evet, sadece dört dakika kaldı.
Evet.
on altıya
Ayrıca Kara Taht'ın yapımcı ekibi de Kore'den gelen, Kore'den bu açılış heyecanla bizimle beraber ortak olan yapımcı ekibimiz de burada. Onlar da herhalde şu anda heyecanla bekliyorlardır diye düşünüyorum.
bekliyorlardır. Evet.
Evet, sadece üç dakika civarında bir süre kaldı. Acaba böyle bir yılbaşı misali bir geri sayım.
Bir, evet, bir geri sayım yapabiliriz aslında.
<laughs>
Ee, üç dakika kaldı.
Evet. Ee, saatimiz mi yanlışmış yoksa? Evet arkadaşlar, stüdyomuzun saatini değil, e, tabletimin saatine güvenerek beş dakika kaldığını söylemek istiyorum. Çok bir şey fark etmedi. Evet, sadece iki dakika geriye gittik. Harika. Bakalım başka hala arkadaşlarımızdan gelen sorular var mı? Planfairy, sen nasılsın bu arada?
Bu hafta çok yoğun geçti açıkçası. O yüzden biraz yorgunum ben. <laughs> Biraz enerjim düştü ama bir an önce artık oyun açılsın istiyorum ben de.
Evet.
Çünkü yaklaşık bir buçuk aydır ekipleyim ben ve çalışıyoruz. Çok yoğun bir çalışma tempomuz var ve artık hani o ürünü görmek istiyoruz, oyuncularla buluşturmak istiyoruz ve çok güzel geri dönüşler alıyorum.
Çok yoğun, evet.
O yüzden e, oyuncuları daha fazla bekletmek istemiyorum ben.
Değil mi? Evet. Hepimiz, hepimiz aynı şekilde. Dün de burada gerçekleştirdiğimiz, bahsettiğimiz etkinlikte çok sevdiğiniz, çok beğenerek takip ettiğiniz bazı oyun dergilerinin ve web sitelerinin yöneticileri burada oyunu test etme şansı elde ettiler ve hepsinden oldukça güzel dönüşler aldık. Değil mi?
Evet, e, çok güzel feedbackler aldık. E, güzel bir alfa testi oldu. Bizim için de iyi oldu.
Evet.
E,
Özellikle grafikleri ve müzikleri çok beğendiklerini ilettiler. Ayrıca birlik sisteminden de herkes çok etkilendi diye düşünüyorum.
evet, çok farklı buldular birlik sistemini, oynanabilirliğini çok farklı buldular ve e, bu alanda tek olduğunu, e, tek tek olduğunu söylediler. E, bizim için de önemli yorumlar ve görüşler, değerli görüşler bunlar.
Evet, kesinlikle. Ayrıca oyundan önce bu öğretici bölümden de herkes çok memnun kaldı.
Çok memnun kaldı, kesinlikle çok memnun kaldı. E, zaten öğretici bölümünde oyuncular görecektir. E, gerçekten oyunu özetleyen, e, oynanabilirliğini kısaca gösteren, birlik sistemini, karakter kontrolünü kısaca gösteren bir öğreticimiz mevcut. E, gün içinde göreceklerdir.
Evet, gün içinde bunları da zaten ayrıca biz dün onlarla yaptığımız röportajları da sizlerle paylaşacağız.
Heyecanla bekliyoruz.
Onları da izleyebilirsiniz.
Söyle.
Evet, hemen tekrar bakalım.
Trend topik olmuşuz bu arada. İçeriden işaret ediyorlar.
Harika.
<laughs>
Çok güzel.
Evet, Kara Taht Sorularımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Son bir defa soruyu sorsam mı acaba? Son bir defa, artık sadece üç dakikamız kaldı.
Kulaklığımız
Bugün sadece üç dakika sonra açacağımız, kapalı betasını açacağımız oyunun adı nedir? Doğru cevaplarınızı bekliyoruz. Çok çok kısa zaman sonra, çok kısa zaman sonra artık bu kulaklığı sizlerle buluşturacağız. Ve çok kısa zaman sonra Kara Taht'ı da sizlerle buluşturacağız. Gerçekten aylar süren, aylar boyu süren hummalı bir çalışma bugün.
bir çalışma. Evet. Çalışma nihayet bugün oyuncularımızla buluşacak birazdan. Dakikalar, saniyeler sonra e, diyelim. Benim de böyle ayağım sallanmaya başladı.
Evet, benim ben de, hepimiz şu anda bir heyecan içindeyiz.
Heyecanlandım. <laughs> Heyecanlandım. Evet.
Eminim oyuncularımız da ekranları karşısında bizimle şu anda bu heyecanı paylaşıyorlar diye düşünüyorum. Artık zaten bize çok da fazla soru gelmemeye başladı açıkçası. Sadece ve sadece doğru cevaplar.
Artık açın oyunu da oynayalım gibi <laughs>
Evet.
Muhtemelen.
düşünceler.
Artık sadece e, sabırsızlık mesajları alıyoruz.
Evet.
Evet, açık betayı biraz daha öne alsanız olmaz mı diye sormuş bir arkadaşımız.
Ee, süreleri buna göre ayarladık. Yani bir hafta kapalı beta için yeterli olacaktır.
Ee,
Ee,
Bu arada arkadaşlar oyunu açtık.
evet.
Oley!
Oyunu açtık. Süper.
Süper! Major Tom
Evet, Major Tom'dan
<laughs> hızlı bir
harika
e, harika bir haber geldi.
giriş çıkış yap.
Biz bir dakika falan derken
Evet.
derken oyun açılmış
<laughs>
evet, oyun açılmıştır.
arkadaşlar. Harika, kara tahtı oynamaya hemen
Başlayın.
Başlıyoruz.
başlıyoruz. Süper.
Süper bir haber oldu.
Mükemmel. Artık sonunda aylar süren çalışmalarımız meyvesini verdi ve şu andan itibaren herkes kara taht kapalı betayı oynamaya başlayabilir. Eminim çok beğeneceksiniz.
O zaman oyna diyelim. Haydi oyuna.
Haydi oyna.
Haydi oyuna.
Haydi oyuna diyelim ama şunu verelim.
<laughs> Kulaklık ne oldu?
Bir kulaklığımızı verdikten sonra
Kulaklık ne oldu?
Artık verelim, değil mi?
evet.
Verelim ancak gün içinde açıklasak olur mu? Şu anda çünkü ben de hemen bir <laughs> kara tahta oynamak istiyorum.
Ben de oynamak istiyorum.
Eminim siz de aynı şeyi düşünüyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Arkadaşlar kulaklık biraz beklesin. Sadece birkaç saat içinde zaten kulaklığı kazananı da açıklıyor olacağız. Şimdi herkesi hemen kara tahtın kapalı betasına alıyoruz ve size buradan veda ediyoruz.
O zaman oyunda görüşmek üzere.
Hemen çok kısa önce PlanF'yle tekrar adresi hatırlatmak ister misin?
joygame nokta com bölü kara tire taht.
Tre ta.
Evet, joygame nokta com slash kara tire taht adresine hemen şu anda giriyoruz.
Tre ta.
Hoşça
Çok